Şu anda yanımızda Azerbaycanlı bir yazarımız var. Önce kendisini tanıyalım, kitap fuarını tanıtsın.
Agil Alesger, Azerbaycan Yeni Çağ Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni. Sessiz İşgal ve Terörün Gülen Yüzü kitaplarını yazarıyım. Burada da Kırmızı Kedi Yayın Evi'nden geçen sene Ağustos ayında yayınlanan Sessiz İşgal kitabının imza günü için Isparta'dayım. Ispartalılarla beraberiz. Dün geldik. Fuar gayet dinamik geçiyor, yoğun geçiyor gördüğümüz kadarıyla. İlk fuardır ve iç fuarın da daha bundan sonraki yıllarda daha da büyük ilgi, alaka olacağını da düşünüyorum. Ama bu katılımıyla da fuar hiç de büyük şehirlerde yapılan o fuarlardan geri kalmadığını da söyleyebilirim.
Şimdi ilk görüşmemizde şöyle bir şey dediniz. Sizin FETÖ ile ilgili kitaplarınız olduğunu öğrendik. Ve siz bu konuyu bize bir anlatır mısınız?
Şöyle, ben 2006 senesinden itibaren bu konuda araştırmalarla yazıyorum. Hatta dönemin o dönemlerde, yani biliyorsunuz, yazmak zordu. Ama biz bu zorluğa rağmen bu konuda hiçbir zaman taviz vermedik. Şimdi ulusal kanalda konuşuyoruz. İlk benim Türkiye'de sesimi duyuran ulusal kanal ve Aydınlık Gazetesi, Aydınlık Dergisi oldu o zaman. 2007 Ağustos, Eylül ayında bizim bir programımız oldu bu konuyla alakalı. Ve o programda söylediklerimiz ne yazık ki üzerinden yıllar geçse de, 10 sene geçse de bugün de yine öz aktuallığını, güncelliğini korumaktadır. FETÖ'nün bir tehlike olduğunu ve özellikle bunun dış istihbarat güçlerinin bir piyonu olduğunu ve İslam dünyasına bunun, Türk dünyasına bunun bir faydasının olmayacağı, bunun bir ciddi bir tehlikeli boyut olduğunu ta o zamanlardan anlatmaktaydık. Ve bu kitapların öncelikle Azerbaycan'da çıkan Terörün Gülen Yüzü kitabımda ben 2007-2006 senesinde yazdığım bu konudaki araştırmaları ortaya koyduk. Ondan sonra aynı şekilde 2016 senesinin Ağustos ayında benim Kırmızı Kedi Yayın Evi'nden Sessiz İşgal kitabım yayınlandı ve o kitabın Türkiye'de de ciddi bir ilkti Azerbaycan, çünkü Türk halkı burada yaşananları görse de Azerbaycan'da ve Türkiye dışında yapılanlarla bağlı maalesef çok fazla bilgi yoktu. Onun için iç kaynak olduk bu konuda. Faaliyetlerimiz bu konuda devam ediyor. Biz bunların en güçlü olduğu zaman bunlara kafa tutan bir anlayışla bu yola çıktık. Bundan sonra da devam edeceğiz ve FETÖ tehlikesi ne yazık ki hala Türkiye'nin üzerinden geçmiş değil. Bu tehlike devam ediyor ve birçok konularda, birçok yerlerde buna karşı bir şeyler yapılsa da Arkasında ciddi bir istihbarat, dış istihbarat ağı olan ve aynı zamanda çok ciddi parasal gücü olan bir örgütün ve 40 seneden beri ufak ufak her tarafa o kılcal damar, devletin kılcal damarlarına kadar sokulmuş bir örgütün bir yılda, iki yılda devletin resmi faaliyetiyle çözülmesi veya dağılması imkansızdır. Onun için Türk halkının da bu konuda duyarlı olması lazım. Türk vatandaşlarının da, yani bu örgütün tamamen kökünün kurutulması için bu bir gönül işidir. Gönüllüler lazım bu işe. Yani saat 9'dan 6'ya, akşam saat 6'ya kadar bir memurun faaliyetinden daha çok bu konuda gönüllü olarak mücadele eden insanlar lazım ki FETÖ'nün kökü kurusun.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.